Herkese merhaba arkadaşlar. Kuşumun oynadığı şeye bakın. Kendi renginde bir tane oyuncakla oynuyor. Şöyle minik bir şey. Bakın üstünde duruyor. Az önce ne güzel oynuyordun ya. Hadi oynasana. Limon hadi oyna. Hadi. Tatlı kuşum hadi oyna. Hemen nasıl da ayağa kalkıyor. Gel. Gel hadi. Parmağıma gel. Arkadaşlar ne olur yorumlara yazın. Ben bu kuşu nasıl kendime alıştırabilirim? Yani çok merak ediyorum. Alıştıramadım daha bir türlü. Yani bakın parmağıma gelmiyor elime. Gel. Al hadi. Aha. Bakın <laughs> yaptığı şeye bakın. Gel. Limon gel. Yok. Bu kuşun hiç geleceği yok. Geliyor. Gel. Gel. Gel bak buraya gel.
Abi.
Bay bay. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmanıza <laughs> gerek yok. Ama yani en azından bir girin izleyin. Bay bay.